Edebi karakter olarak da çok önemli birisi. Felagund Finrod'u kurtarıyor. Biraz da korku duyulan bir reis. O yüzden diyorum yani Barahir öyle önemli bir karakter ki bütün hikaye aksını belirliyor varlığı ya.
Günaydın Zafer abi.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Sabah şeriflerin hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sabahın körüne çekim koymayın diyorum.
Bakayım.
Dinletemiyorum ya.
Saat 2:30.
İşte sabahın körü.
Evet, sabahın körü hakikaten. Bileydim 6'yı da koyardım.
Saat 6. Ben zaten 4:30 gibi uyanıyorum.
Kaçta yatıyorsun?
Sabah 7, 8, 9 gibi yatıyorum.
Gecelerin yargıcı ya.
Gecelerin yargıcı.
Evet, bu hafta çok vasat, sıradan, etkisiz bir karakteri
Ney?
Kapat kapat.
işliyoruz.
Çekimi kapat.
Abi kanalı kapatıyorum.
Kalkıyoruz. Kanalı kapatıyoruz.
Ya son derece sıradan. Hiçbir etkisi yok. Bir tane savaşta görünmüş, vay efendim şöyle yiğit böyle yiğit. Bir tane yüzük takmış, vay efendim şöyle yiğit böyle yiğit. Arkadaşım yok mu başka yiğitler bu hikayede?
Barahir ayrı bir yiğit canım. Niye öyle diyorsun yani? Çok delikanlı bir kardeşimiz yani.
Abi.
O zaman ilk sorumu soruyorum. Barahir yiğit midir ya?
Barahir büyük yiğittir yani. Gözünü budaktan sakınmaz. Çok cesurdur.
Abi şunu şımartma ya.
Ama öyle biz Barahirciyiz yani.
Şeyde, sonunda şeyde o kadar da değil de.
Yani. <laughs>
<clears throat> Tamam, en sonunda o kadar da değil diyeyim hadi.
Tamam. Ekteliyon kadar değil. Onu biz de kabul ediyoruz.
Yani.
Tamam.
Ve Bilbo kadar.
Bilbo büyük cesur canım.
Şimdi o lakabı, mahlası büyük. O yüzden onun prestiji yüksek.
Doğru.
Barahir çetemizin temel meselesi arkada duracaksın, iş göreceksin. Artistlik yapmıyoruz biz.
İcraatla konuşuyoruz diyorsun.
İcraatla konuşuyoruz.
Evet.
Yaptığımız işler belli.
Büyük gerilla.
Büyük gerilla.
Büyük gerilla.
O zaman işimiz şaka tabii ki. Büyük gerilla. Ondan sonra Urukların korkulu rüyası başka.
Urukların korkulu rüyası.
Sauron'un baş belası.
Baş belası doğru. Dosta güven, düşmana korku salan.
Korku salan.
Oğlunun hiç çekmediği. Beren hiç ona çekmemiş çünkü.
<laughs> O biraz kazma ya.
O biraz...
<laughs> O biraz aşık olan yani ona yapacak bir şey yok.
O aşk. O Karacaoğlan.
O Karaca olan o.
O Lúthien olmasa hiç yani.
<laughs>
İşte Karacaoğlan o. Aşkından yana yana böyle olmuş yani.
Az buz değil, o da gitti oğlu yani. Bir parça almış Melkor'un tacından, tamam manitasının yardımıyla da olsa bir tane şey aldı.
Ha. Yardımı mı? Lúthien olmasa iki adım gidebilecek miydi?
Yani şimdi ona bir şey diyemem.
Kaç kere yaralanmış gazi adam ya.
Barahirciyiz.
Kaç savaşta yaralı bu yani.
Ya doğru. Aynen abi.
Gazi evet.
O zamanlar rütbe olsa adamın omuzunda şey apoletten apolete koşar be.
Vallahi. Samanyolu gibi yıldız olurdu adam da vallahi.
Aynen öyle.
O zaman hazır mıyız?
Hazırız.
O geliyor.
Çetem için geliyor.
Cem'in çetesi için geliyor. Tulkas'tan sonra Orta Dünya'nın görüp göreceği en büyük yiğit geliyor.
Helal işte bu açılışları bekliyoruz.
Bu hafta karakterler serimizde Barahir'i işliyoruz. Yiğit Barahir.
Yiğit Barahir'i işliyoruz. İnsan soyundan, Beor soyundan birisi. Zaten Beor'un 4. kuşağına falan denk gelir. Beor'un oğlu, Boron'un oğlu, Baron'un oğlu, Boromir'in oğlu, Bregor'un oğlu olan Barahir. 4. kuşakta Beor'la direkt bağlı.
Birinci çağ 400'de doğuyor bu abimiz Barahir. İnsan soyunun işte krallarından birisi. Beor Hanedanı'nın lideri durumunda falan. Aynı zamanda da çok büyük bir şey asker, komutan ve kendi askerleri falan tarafından da anormal derecede sevilen, sayılan, onun emriyle ölüme giden bir birliğe sahip Barahir.
Keşke şey yapsaydık ya, şöyle bir ona üstüne bir kaftan maftan şöyle oturuyor çünkü böyle bir kollarını yükselterek oturuyor Cem.
Kaftan mı? O Barahir'den bahsettiğimiz için normal Barahir havasıyla oturuyor.
Sen anlatıyorsun, böyle yapıyor. Doğrudur.
<laughs>
Onaylıyor seni yani abi.
Barahir yani Beor soyunun birçoğu gibi aslında Fingon komutasındaki bölgelerde Fingon'un, Kral Fingon'un emrinde yaşayan şeylerden, insan soylarından birisi. Dagor Bragollach Savaşı'nda çok önemli bir iş yapıyor ve bizim hikaye okuyucuları açısından da ta Lotr'a kadar devam edecek olan bir hikayenin başlangıcını kuruyor. Yani sayfa sayısı olarak çok fazla bahsedilen birisi olmamasına rağmen hikayedeki hikayenin devamını sağlayan, ta birinci çağdan üçüncü çağa kadar devam edecek hikayeyi birbirine tutan adamlardan birisi. O açıdan yani edebi karakter olarak da çok önemli birisi. Çünkü Barahir'in yüzüğü meselesi ta Aragorn'un işte Arwen'in nişan hediyesi olarak verdiği yüzük ve Nümenor yadigarlarından birisi falan. Yani bu direkt kendi adıyla anılan bir yüzük. Çok önemli. İnsan soyu açısından çok önemli. Çok fazla bahsedilmez ama bahsedilen şeyler derinlemesine okumalarla genişlettirilebilir. Öyle bir özelliği var Barahir'in. Barahir Dagor Bragollach sırasında yani 455'te, 1. çağ 455'te Felagund Finrod'u kurtarıyor. Kendi birliğiyle Sereh bataklıklarında Melkor'un kuvvetleri tarafından artık hani imha edilecek olan Felagund Finrod'un askerleri Barahir yetişiyor bir birliğiyle ve uzun şeyler kullanıyorlar. Bunlar kargılar, mızraklarla kendi çevresini sarıyor. Neredeyse 4'te 3'ünü kaybediyor bütün birliğinin ama Finrod'un hayatını kurtarmış oluyor. Finrod orada ölmemiş oluyor.
Ya bu daha bir. Bak daha neler gelecek.
Evet.
Daha bismillah.
<laughs> O kadar kalacak bence. Daha da yok çünkü. En havalı savaşı bu. Değil mi abi? Yalan mı söylüyorum?
Devamı var. Ondan sonra gerillaya dönüşecek işte.
Hiç. Ya tamam da savaşı bu.
Yani savaş bu tabii yani. Çok önemli savaşı bu.
Daha Finrod'u kurtarıyor. Daha ne yapsın ama.
Yani film...
Kalk Zafer abi anlatsın ya.
Daha sonra da ben... Ne ya? Zafer, bunu bu programda sesini kapatacağım ben ya.
<laughs> Bu programda kurguyu sen yap, sürekli kes bunu konuştu. <laughs>
Şöyle yiğit böyle yiğit dediğim kısımları bırakırsın.
Aynen.
<laughs>
Yani gerekli yer, doğru yerleri bırakacağız tabii.
Bak.
<laughs>
Televoleci gibi. Eskiden öyle montajlarlardı ya.
Felagund Finrod'u orada kurtarınca Finrod bunlara tabii büyük bir gönül bağı oluyor. Tabii şöyle de bir yakınlıkları var Felagund Finrod'la. Büyük büyük dedesi olan Beor'u ve insanların Beleriand coğrafyasına ilk girişinde tanıştıkları elf de Felagund Finrod. İnsanlarla ilk ilişkiye giren, onları eğiten, onlara sahip çıkan, onları iyi tarafa yönelten kişi de Felagund Finrod. Dedesinden dolayı da zaten şey yapıyor yani o soya özel bir ilgisi, alakası da var. Ve o soyun da Finrod'a özel bir alakası, ilgisi var. Kurtarınca şey diyor, bu benim nişane olarak diyor, yüzüğümü vereyim diyor, soy yüzüğümü vereyim sana diyor. O yüzük aslında işte Finrod'un yüzüğü ama Barahir'e geçtiği için Barahir'in yüzüğü olarak adlandırılıyor.
Vay be.
Senin soyundan biri diyor bir gün başı derde girerse görev ne kadar zor olursa olsun bana gelsin, bu yüzüğü göstersin. Ben de onun emrinde olacağım. Ne derse onu yapacağım diyor. Ya bu 455'te 55 yaşında bu savaş sırasında, Dagor Bragollach savaşı sırasında. Ondan sonra da zaten 5 yıllık bir ömrü oluyor. Çok uzun bir ömrü yok. Zaten birinci çağdaki büyük kahraman insanların ömürleri çok kısa. Beren de 30 küsürlü yaşlarda ölüyor. Turin de 30 küsürlü yaşlarda ölüyor. Çok az hayatta kalabiliyorlar. Şey çok zor. <laughs> Hayatta kalmak bir insan açısından çok zor çünkü.
Hayat zor.
Bu savaş mutlak bir mağlubiyetle bitince, Fingon da orada öldürülünce falan o bölge, yani bizim kuzey dediğimiz Hithlum bölgesinin tamamı Ladros falan dahil orklar tarafından, orklardan daha ziyade de doğulu insanlar tarafından, yani Melkor'un yanında savaşan insanlar tarafından işgal ediliyor. Bu yüzden de oralar artık düşman toprakları gibi oluyor. İnsanları köle olarak falan çalıştırıyor diğer doğulu insanlar. Zaten Turin Turambar hikayesinde falan da bundan bahsetmiştik. O şeye çekiliyor. 13 tane yoldaşıyla beraber. Bu yoldaşlar aslında iki tanesi zaten direkt birinci dereceden kuzenleri Baragund ve Belagund. Diğer elemanları da Rathurin, Dairuin, Dagnir, Ragnor, Gildor, Gorlim, Arthart, Ulthuan ve Hatal'dir.
Golem şey miydi ya? Mutsuz golem.
Gorlim mutsuz Gorlim olan ve bunlara bir şekilde aslında zihni karıştırılarak ihanet edecek olan yoldaşları. Buradaki 13 sayısı şeye denk gelir. Tolkien bilinçli olarak mı yapmıştır bunu bilmiyorum. Yani Gorlim acaba iyi niyetli bir Judas olarak anlaşılabilir mi? Onu bilmiyorum. Yani bunu aklında olduğu için mi yazmıştır? Yoksa yazdığı zaman biz üstüne düşünenler böyle bir bağlantı kurma hakkına sahip olacağımız için mi böyle düşünüyoruz? Kendisinin belirttiği bir durum yok ama aralarından bir ihanet eden 13 yoldaşı var. Barahir bir şekilde ilk inananlarından, İsevi inancın ilk inananlarından biri gibi gözüküyor. Ama Tolkien'in böyle bir iddiası yok. Ben bundan dolayı yazdım dediği bir durum yok. Dorthonion bölgesine yerleşiyorlar. Orası Sauron'un kuvvetleriyle, orklarla dolu bir yer. Bunlar 13 kişi olmasına rağmen inanılmaz bir çete savaşı, gerilla savaşı yönetiyorlar ve çok büyük başa bela alıyorlar. Hatta daha güneye inmemelerini sağlıyorlar oradaki şeyleri. Müthiş bir çete savaşıyla tutuyorlar.
Haraç alıyorlar mı abi?
Haraç almıyorlardır canım, şey yapıyorlardır. Savaş ganimeti alıyorlardır. Ona haraç denmez. Savaş ganimeti alıyorlardır.
Ha doğru.
Doğululardan. Eşi çok önemli bir karakter. Emel'dir. Zaten onun erkek yürekli Emel'dir deniliyor. Hatta Emel'dir şey yapıyor. Bu Dorthonion'da çete savaşında ben gitmem diyor. Seninle beraber savaşırım. Öyle savaşçı bir kadın. O diyor ki yani Beor halkının çok az kalan halkıyla beraber Hithlum bölgesine git. Orada hayatta kalmaya çalış. Sen onların lideri ol. Ben burada bir intihar görevindeyim. Büyük ihtimal hani belli bir süre dayanıp zaten yok olacağız ama hiç olmazsa Beor soyundan birileri hayatlarını devam ettirsin diye eşiyle de orada ayrılıyorlar zaten savaştan sonra. Barahir uzunca bir süre orada büyük problem çıkartınca ve orklar bunlarla baş edemeyince direkt Melkor Sauron'u görevlendiriyor. Git oradaki problemi çöz diyor.
Bu iki.
Yani direkt Sauron peşine takılıyor. Öyle bir şey, önemli bir karakter.
Ey yavrum.
Sauron da Gorlim'i, eşini kaybetmiş Gorlim savaş sırasında ama öldüğünü görmemiş. O yüzden de inanamıyor öldü mü ölmedi mi eşim falan diye. Eşinin hayalini göstererek falan bunu kaldırıyor ve onların kaldıkları bölgeyi öğreniyor. Ve Sauron kuvvetleri zaten 13 kişiler saldırınca hepsi katlediliyor. Yüzük de ork komutanın eline geçmiş oluyor. Barahir'in yüzüğü de Barahir'i öldürünce. O sırada Beren başka bir görevle bölgeden uzak olduğu için ölmüyor. Kurtuluyor oğlu Beren. Geri döndüğünde işte katliamı görüyor ve orkların peşine düşüyor. Orkların peşine düştükten sonra o şeyle oynuyor ork lideri. Barahir'in yüzüğüyle oynarken görüyor ve gözü kara bunlar yani yeğeni Turin'de böyle. Dalıyor orkların içine, ork liderini öldürüyor. Elinden yüzüğü alıyor ve Barahir'in yüzüğü tekrar Beor soyuna geçmiş oluyor Beren'le beraber. O şekilde yırtıyorlar. Barahir'in işte bizim kitap açısından çok önemli olan kısmı bu kahramanlıkları, epik olarak çok yüce oluşu, büyük fedakarlıklar yapması, büyük direnç göstermesinin yanı sıra hikayenin belli bir aks üzerinde devam ederken kilit noktalarından birinde olması. Ben sık sık diyorum yani arkadaşlar sonra en önemli karakter kimdir? Abi senin en sevdiğin karakter kimdir falan. Tolkien işte bu hikayeyi yazarken çok az yer ayırdığı kahramanlar bile hikayeden çıkarsa başka bir şeye dönüşüyor hikaye.
Hı hı.
Yani her kahraman, bahsedilen her kişi önemli bir görevi var. Yani hikayenin bütünlüğü için hepsi gerekli. Boş karakter olmuyor.
Sebepsiz değil yani.
Sebepsiz olmuyor. Yani o bakımdan da Barahir de çok önemli bir şey.
Hı hı.
Beor hanedanını tanımak açısından, insanlarla elflerin ilişkilerini anlamak açısından, insan-elf dostluğunun devamını anlamak açısından falan her şeyle çok önemli bir karakter. Barahir bir Sindarin ismi. Yani elfler tarafından konulmuş bir isim. İnsan ismi değil. Bara ateşli, istekli, Hir de efendi, kral ya da yönetici demek. Yani istekli kral, korkunç kral ya da dehşet verici kral anlamına gelen bir isim Barahir.
Senin ismin de galiba anlamı hemen hemen.
Ya aşağı yukarı benzeşiyoruz, evet.
Evet.
Daha evvelki yazılmış versiyonlarında biraz hikayeleri değişik. The Tale of Tinuviel ve The Lay of the Deiltan gibi erken dönem çalışmalarında, yani Gondolin düşüşünden sonra yaptığı çalışmalarda Beren'in babası Melkor orkları tarafından Filorok olarak adlandırılan Egnor adında bir gnomdu diye not düşülüyor. Gnom bir Noldo, yani gnom orada Noldo ırkından bir elfe denk geliyor. O yüzden Beren ilk başta bir elf olarak planlanmış oluyor. Çünkü babası Barahir yerine geçen Egnor, ki Egnor daha sonra Barahir'e dönüşecek. O da bir Noldo elfi. Sonra elf olma hikayesinden vazgeçiyor Tolkien. Bunları Beor soyundan insana çeviriyor. 1930'larda çalışmalar var. Bunlar birinci çağ tarihi hikayesi, tarihi belgeler falan diye.
Hı.
Barahir kardeşi Bregolas'tan 2 yıl sonra doğmuş gözüküyor orada. 402 yılında doğmuş gözüküyor. Son kayıtlarda 400 yılında doğmuş. İkisi de yaşlı Beor'un direkt oğulları. Torunlarının torunları değil de Beor'un direkt oğlu olarak gözüküyor. Daha sonraki çalışmalarda Lotur'u yazdıktan sonraki şeylerde hikayede bir tarihsel mantık hatası oluşmasın diye bunlar üstünde tekrar dönüp çalışıyor ve son karar olarak bizim anlattığımız şeye denk geliyor işte. Birinci çağ 400'de doğup 460'da öldüğü söyleniyor. Kardeşleri var. 3 tane kız, bir tane de erkek kardeşi var. Erkek kardeşleri işte Bregolas da önemli bir kahramanlardan birisidir aslında. İkinci kahramanlardan ama önemli kahramanlardan biridir. Kız kardeşleri de Bregil, Hirven ve Gilven adında 3 kız kardeş. Çok uzun bir yöneticilik dönemi yok zaten. Kısa zamanda ölüyor ama yönetimi sırasında da kendi halkı içinde, elfler içinde, bizim kuzeyliler ya da iyi taraf dediğimiz insanlar içinde oldukça etkili ve sevilen, sayılan, biraz da korku duyulan bir reis.
Abi peki şu yüzüğün akıbetinden de kısaca bir bahseder misin? Sonra ne oluyor yüzük?
Yüzük Beren'e geçiyor işte, oğluna geçiyor.
Hı hı.
Beren'den muhtemelen şeye geçiyor. Yani orada bir ara karışıklıklar var. Elwing'e geçiyor diyorlar. Dior'a, Dior'dan Elwing'e geçiyor. Elwing bunu batıya götürüyor. Batıdan tekrar Nümenor insanlarına geri dönüyor diyorlar. Bir hikaye böyle. Çok net değil çünkü 3-4 ayrı hikaye var. Birinde Dior'a geçmeden evvel Elwing'de olduğu yüzüğü anı olarak sakladığını, batıya Eärendil'in yanına götürmediğini, limanlarda bıraktığını ve çocuklarından birinde Elrond veya Eldros'ta kaldığını, Maeglin'in onlara babalık ettiği için o yüzüğe karşı saygılı davrandığını ve insanların soyunu seçecek olan Elros'a verdiğini ve Elros'un yüzüğü olarak Nümenor'a geçtiği de söyleniyor. O yüzüğün tam böyle çok net belirtilmiş bir hikayesi yok. 3-4 ayrı versiyonu var ama sonuçta ilk başta bir elf hanedanının yüzüğü olmasına rağmen insan hanedanı yüzüğüne dönüşüyor ve bütün tarih boyunca, ondan sonraki çağlar boyunca da ilk kısmı çok hatırlanmadan insanların belirteci olan, Beor hanedanının belirteci olan yüzük olarak, bir anı yüzüğü, bir belirteç yüzük olarak kalıyor.
En son kimdi?
En son Arwen'de, Arwen'den de oğluna bırakılıyor hatıra olarak.
Arago.
Aragorn Arwen'e, Arwen de ölmeden evvel oğluna veriyor.
Arwen oğluna.
Telcontar hanedanının, yani Aragorn'un kendi daha sonra bu Telcontar hanedanı diye koyuyor kendi şeyini, soyunu. O hanedanın yüzüğü olarak, kral yüzüğü olarak kalıyor.
Vay be.
Yani bir de kral belirteci sonuçta.
Tabii tabii, yani yönetici yüzük o yani. Önemli bir yüzük.
Yeterince övmedin gibi geldi sanki bana abi.
Yo yeterince övdü de şeyi söylemedin abi. Bir de yani bu işin ucu bir de Melkor'a da hani Sauron tarafı var ya, bir de Melkor'a da gidiyor ya oğlu yüzünden.
Ha, Beren gidiyor tabii, Beron gidiyor direkt Melkor'la savaşıyor falan.
Onu diyorum. Ya orayı da etkiliyor adam yani. Barahir sonuçta Beren'in babası yani.
Ya işte hani Beren hikayesi çok önemli çünkü Beren'in soyu geliyor Elrond ve Elros'a dayanıyor.
Beren Luthien'i de.
Elrond Elros hikayesi olmasa, yani Beren devam etmese, Luthien'le evlenmese, Maia kanı, insan kanı ve soylu elf kanı karışmış bir soy olarak insanlık devam edemeyecek. Nümenor soyu ortaya çıkmayacak. O yüzden diyorum yani Barahir öyle önemli bir karakter ki bütün hikaye aksını belirliyor varlığı. Yani sadece kahramanlık olarak falan düşünmemek lazım. Hikayenin temeli için çok önemli bir karakter Barahir. Ve Barahir çetemize selamlar olsun.
<laughs> Like'ları atıp pattise boğalım buraları.
Çete üyelerimizin nedir ya görevi şimdi? Kolcular nasıl görev yapıyor iş planında?
İnternet ortamında troll ya da işte benzeri küçümseyen olursa böyle insan soyunu gidip kelle alıyoruz.
Hı.
Yani ya işimiz bu bizim. Sadece çok basit.
Ha, sen reissin. Sana haber.
Bana hiç, evet benim çetem.
Biz aramızda Cem'e Barahir deriz zaten.
Evet benim. Barahir de deriz Cem'e.
Benim de bir sürü ismim var canım.
Tabii birçok şey diyor.
Evet, senin de hakikaten bir sürü.
<laughs>
Barahir de deriz. Gerektiği zaman Karacaoğlan, gerektiği zaman Barahir, gerektiği zaman Boz. Artık yerine göre. Ama tabii çete bakımından Barahirciyiz.
Bara gireceğiz.
Barahir'in bir tane emojisini yap da bari, gif mi deniyor ne ondan yap.
Pattis işte. Biz sonuçları koyuyoruz ortaya. Yani Barahir çetesini gördün mü kellesi uçmuş bir pattis görüyorsun. Mevzu oradan bu. Anlamamış ki, bilmiyor ki abi. Nereden bilecek mikrofon çetesi, Barahir çetesini?
Ya Barahir'i nasıl simgeleyebilir patis kafaya?
<laughs> Ama biz ona patis kafa diyoruz. O kopmuş ork kafası aslında.
Aynen.
Ama şey yapabilirsin.
<laughs>
Barahir yüzüğü koyarak bir hani simge yapabilirsin.
Yüzüğü mü?
O manada diyorum.
O da olabilir. Sen karışma. Sen mikrofonuna bak. Biz çetemizi nasıl yöneteceğimizi biliriz.
Bu işte bana kalacak biliyorsun değil mi abi?
<laughs>
Muhtemelen. Muhtemelen.
Yapacağım yapacağım diyecek, unutacak. Şimdi dedik ya. Sonra ben yapacağım mecbur. Sonra diyecek ki sen karışma.
Evet. Yaptıktan sonra diyebilir.
Evet. Var mı söyleyeceğin bir şey Barahir'e dair?
Tamam.
Bir şiir oku da dinleyelim hey hey.
Yok canım. Bize öyle bir işimiz yok bizim.
Kalktı göç eyledi Beoroğulları. Ağır ağır giden yerler bizimdir. <laughs> Beor atlar yakın eder uzağı. <laughs> Orada Baray şey diye giriyor. Aydos diye giriyor.
Ya aynen.
<laughs>
<laughs>
Haydi. Onu Cem yapıyor tabii.
Tamam orayı ben yaparım.
Sen tabii söylüyorsun.
Yap bakalım be.
Ay. <laughs>
<laughs>
Ulan sesim olsa vallahi söylerim ama sesim yok işte.
Kesin söylersin. Tamam, o zaman bölümü kapatıyoruz. Yine bir yiğitler yiğidi.
Evet, düzgün konuşalım.
Tam düzgün konuşuyorum. Yiğitler yiğidi dedim ya.
Evet. En önemliydi.
Özgüven kıran baba gibi ya. <laughs> Bak daha bir şey demedim. Düzgün konuşalım. Dur bir anlatayım.
Tedbirini alıyor önceden.
Evet, bugün de yiğit bir karakteri işledik. Sevgili Beren'in babası Barahir. Sevdiğimiz bir abimiz. O zaman kapatıyorum bölümü.
Kapat.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Haydi herkese eyvallah. Görüşürüz.
Görüşürüz.